Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere bir temettü aristokratları ETF'inden bahsedeceğim. Gelin hep beraber detaylara geçelim. Detaylara geçmeden önce bir aboneliğinizi ve beğeninizi alırım. Şimdi arkadaşlar bugün size anlatacağım fonun, ETF'in ismi NOBL kod adında işlem görmekte. Bunu herhangi bir aracı kurumdan, yabancı borsalarda işlem yapmanıza izin veren herhangi bir aracı kurumdan alabilirsiniz. Şimdi bu arkadaşlar bu fon S&P 500 Dividend Aristocrat, yani temettü aristokratları ETF'i. Temettü aristokratları ne demek oluyor? Temettü aristokratları bir kavram arkadaşlar. En az 25 yıldır düzenli olarak ödediği temettüyü arttıran şirketlere verilen bir isim bu Amerikan borsasında. İşte temettü kralları var, temettü şampiyonları var. Böyle böyle çeşit çeşit kendileri sınıflandırıyorlar bu temettü ödeyen şirketleri Amerikan borsasında. Bu temettü aristokratları NOBL ETF'i de temettüyü en az 25 senedir arttıran şirketlere yatırım yapan bir fon arkadaşlar. Gelin şimdi detaylarına bakalım hep beraber. Şimdi şurada Summary Prospectus'una tıklarsanız bu fonun bir özet olarak bir detaylı açıklamasını bulacaksınız burada, bir 8 sayfalık. Burada arkadaşlar 3. sayfada Principal Investment Strategies diyor. Yani ana yatırım stratejileri. Bunun altında arkadaşlar şurada bir açıklama var. Diyor ki en az 25 yıldır temettü arttıran şirketlere yatırım yapıyoruz diyor. Ve belli bir market capitalization, yani belli bir piyasa değeri istiyorlar bu şirketlerde. Bir de bir hacim, yani al-sat şeyleri var, kriterleri var. Bunları sağlıyorsa bu şirketlere yatırım yapıyorlar. Demişler ki bizim endeksimizde ya da fonumuzda minimum 40 tane şirket var ve bunları eşit ağırlıklarda yatırım yapıyorlar arkadaşlar. Yani öyle bir şirkete gidip de %10 koyup da diğer şirkete %1 koymuyorlar. Hepsini olabildiğince eşit bir şekilde fonun içerisinde dağıtıyorlar bu şirketlere verilen payları değil. Ve onun haricinde bir kriterleri daha var. Diyorlar ki herhangi bir sektör %30'un üzerinde ağırlık alamaz bu fon içerisinde demişler arkadaşlar. Ondan sonra şurada bir kriter daha var. Burada da diyor ki eğer 40 tane şirket bulamazsak en az 25 senedir temettü arttıran ya da herhangi bir sektörün ağırlığı daha fazla olursa biz gider işte farklı bir daha az sürede temettü arttırmış bir şirkete yatırım yaparız diye bir şeyleri var arkadaşlar. Bu tarz bir yatırım anlayışları var diyelim bu fon. Şimdi buradan devam edelim. Burada bazı detaylar vermiş. Diyor ki işte 2013 yılında 10.000 dolar yatırsaydınız şu anda paranızın 30.000 dolar olacağını söylüyor. Yani dolar bazında paranızı iki katına çıkarmak, üç katına çıkarmak evet güzel bir başarı 10 sene içerisinde. Bundan sonra arkadaşlar devam ettiğimizde de şu anda bu fonun içerisinde 67 tane şirket olduğundan bahsediyor gibi böyle farklı farklı detaylar var. Şimdi burada da arkadaşlar size şeylerini vermiş. Hangi şirketlere yatırım yaptıklarını. Ben bunların hepsini indirdim. Tek tek de girdim arkadaşlar. Birazdan geleceğim. Şimdi gelin Snowball Analytics'ten bu Fonun temettü istatistiklerine bakalım arkadaşlar. Snowball Analytics ile Finansal Özgür koduyla ben yorumları da koyuyorum, açıklamaları da koyuyorum. Abone olursanız, üye olursanız %10 indirim kazanıyorsunuz. Ücretsiz üyeliği de var. Özellikle temettü yatırımı yapanlar için bence çok başarılı bir platform. Çok güzel bilgiler veriyor. Temettü istatistikleri hakkında kendi de bir puanlama algoritmaları var. O şirketleri de puanlıyorlar. Birazdan hepsine değineceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi Finansal Özgür koduyla kayıt olursanız %10 indirim alıyorsunuz. Şimdi son 5 senede baktığımızda yaklaşık olarak fiyatı 70 dolar civarlarından 96 dolara gelmiş. %40 civarında bir artış sunmuş son 5 senede. Şu anki temettü verimi de arkadaşlar %2.09. Şimdi gelin temettü ödemelerinin detaylarına bakalım. Temettü ödemelerinin detaylarına baktığımızda son 5 senede her yıl ortalama olarak %6.78 arttırdığını görüyoruz. Bu aslında S&P 500'de hemen hemen aynı diyebiliriz. Fakat arkadaşlar bu temettü fonunda şöyle bir sıkıntı benim dikkatimi çekti. Son 10 yıllık temettü ödemelerine bakarsanız bazı seneler ödediği temettünün azaldığını görüyorsunuz. Yani düzenli olarak bir temettü artışı sunmuyor bu. Bunu da onu diğer temettü fonlarından ayıran bence negatif bir özellik. Şimdi temettü arttırmak demek, biraz daha böyle detaylıca düşünecek olursak 25 yıldır temettü arttırıyor lafı yani güzel bir şey. O şirketin düzenli temettü arttırma alışkanlığı olduğunu gösteriyor bize. Fakat aslında pek de bir anlam ifade etmiyor. Şu yönden ifade etmiyor. Ödediği temettüyü %0.1 bile arttırsa yine bu kriteri sağlamış oluyor. Yani düzenli temettü arttıran bir şirket diyorsun. Fakat bunun yanında mesela böyle Mastercard gibi, Visa gibi bu tarz şirketler her sene %10, %15 civarında arttırıyorlar temettülerini ortalamaya vurduğumuzda. Şimdi onlar da temettü artırıyor. Bir tarafta her yıl %10 arttıran var. Bir tarafta her yıl %1 arttıran var. Aynısı düşündüğünüzde iki şirkette aynı kategorinin içerisine giriyor arkadaşlar. Bu da şimdi onlardan biri. Şimdi temettü arttırıyor dediğim gibi ama bu artış pek bir anlam ifade etmeyebiliyor. Gördüğünüz üzere fonun bazı temettü ödemeleri düşmüş. Mesela 2020 yılında 2.14 dolardayken bu ETF'in en son işte 2023 yılında 1.99 dolar. Hala da 2020 yılındaki zirvesini görememiş diyebiliriz. Şimdi bu bir kere bir eksi bir not bu fon için. Çünkü temettü yatırımı yapan insanlar için önemli olan şey tabii ki düzenli temettü ödemesi. Temettü artışı çok çok önemli ve o artışın da enflasyon karşısında ezilmeyecek oranda olması gerekiyor. Bu fon baktığınızda daha tamam düzenli temettü ödemesi var ama temettü artışında eksi puanı aldı benden. Şimdi gelin arkadaşlar bu şirketin, bu fonun yatırım yapmış olduğu portföyündeki şirketlere bakalım tek tek. Ben şimdi bunları tek tek girdim, üşenmedim. Siz de üşenmeyin arkadaşlar, bir beğen tuşuna tıklayın rica edersem.
Şimdi Snowball Analytics'in çok güzel bir şeyi var, özelliği var. Kendisi arkadaşlar puan veriyor temettü şirketlerine. 13 farklı kriterleri var. Bu kriterlere göre değerlendirip puan veriyorlar. Şimdi içerisinde çok güzel 0 ile 100 arasında puanlar. Ne kadar yüksekse o puan o kadar iyi demek. Mesela bu tarz şirketler var arkadaşlar. AOS gibi. 99 puan almış. Ondan sonra WW Grainger var. 97 puan almış. Ondan sonra Cincinnati Financial Corporation var. 95. Bu tarz böyle yüksek puan alan şirketler var. Çok güzel. Bunun yanında çok düşük puan alan şirketler de var. Mesela Stanley Black Decker gibi. Çok uzun yıllardır temettü arttıran bir firma bu da. Fakat puanı 26. Ondan sonra Kimberly Clark var. 31 puan almış arkadaşlar. Ondan sonra Clorox Company var. 33 puan almış. Bu tarz böyle düşük puanlı şirketlere de yatırım yapmışlar. Sırf o şeyi sağlıyor diye, yani 25 yıldır temettü arttırıyor diye. Şimdi bu bir kenarda dursun bu bilgi. Bir de temettü artışlarına bakalım. Şimdi temettü artışlarına baktığımızda son 5 yıllık ortalama temettü artışında en yüksek Lowe's Companies geliyor. Bu Home Depot gibi, Koçtaş gibi bir şirket olarak düşünebilirsiniz bunu. Ortalamada arkadaşlar son 5 yılda her yıl ortalama olarak %16.39 arttırmış ödedi temettüyü. Çok çok güzel. Sonra Cintas Corporation var. Bakın hem puanı yüksek, yani borçlu, yani puan ne demek bu puan? Bu temettü ne kadar sürdürülebilir anlamına geliyor. Hem puanı yüksek hem %16.19 oranında arttırıyor ödediği temettü. Yine A.O. Smith Corporation var. A.O. Smith Corporation. Bu da 99 puanlı, %15 civarında arttırmış her sene ortalamada son 5 yılda. Bu şekilde devam ediyor gidiyor arkadaşlar. Böyle %14, %13'ler var, %12'ler var, %11'ler var. Aslında gayet güzel değil mi? Enflasyonun çok çok üzerinde arttıran şirketlere de yatırım yapmışlar. Fakat benim dikkatim bir şey çekti burada. Bazı yatırım yapmış oldukları şirketler, mesela Amcor, Kenvue, Cardinal Health gibi, bunların temettü artışları çok çok düşük. Ve hatta bazıları temettüyü de arttırmamış. Muhtemelen o videonun başında bahsettiğim işte bir sektör %30'un üzerine çıkıyorsa ya da işte şirket bulamıyorsak falan filan gibi kriterlerinden dolayı bu şirketlere yatırım yapmışlar. Bakıyorsunuz temettü ödeme oranı yüksek mesela temettü verimi yüksek, özür diliyorum, temettü ödeme oranı değil, temettü verimi yüksek baktığınızda. Fakat temettü artışı yok. Aynı şekilde Kenvue'da da öyle. Bunları da tercih etmişler. Herhalde bu ETF'in temettü verimini arttırmak için yapılmış bir tercih olarak görüyorum ben diyorum. Ve onun haricinde yani bu açıkçası benim açıklamam sizlere. İnternette araştırdım, ben bir bilgi bulamadım. Neden özellikle bu şirketleri tercih ettiklerine dair. Hani şüphem o yüzden hani temettü verimini arttırmaya yönelik olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi diğer bir problem benim bu ETF'te gözüme çarpan. Ona da değineyim genel dağılıma bakmadan önce. Şimdi eşit dağılım yapıyor arkadaşlar. Şimdi şuradan tekrar bakacak olursak prospektüsüne geri dönelim.
Şimdi eşit dağılım yapıyor şirketlere. Eşit ağırlıklarda almaya çalışıyor olabildiğince ve bu ağırlığı her 3 ayda bir yeniliyor arkadaşlar. 3 ayda bir mesela fazla performans gösterenlerden bir nevi kar alıyor gibi düşünebilirsiniz. Ondan sonra düşük performans gösterenlere dağıtıyor onu. Ve her yılda gidiyor yatırım yapmış olduğu şirketleri değiştiriyor. Şimdi burada iki farklı görüş var arkadaşlar bunda. Ben ikisini de aktaracağım size. Hangisinin iyi olduğuna siz karar verin. Kimisi diyor ki eğer bir şirket bir fonun içerisinde fazla performans gösteriyorsa ya da portföyünde ondan birazcık kırp, yani bir kar al, düşük performans gösterenlere aktar. Hani ki onların da sırası gelir ya da onlar düştüyse mesela ortalamanı aşağıya çek gibi. Böyle bir tarafta böyle bir görüş var. Diğer tarafta da bir görüş daha var. O görüşte diyor ki iyi performans gösteren bir sebepten dolayı gösteriyordur. Finansalı iyi gelmiştir, büyümesi hızlanmıştır gibi gibi etkenlerden dolayı diğerlerinden öne çıkmıştır. Bırak o aynı şekilde devam etsin. Yani onu kesme payını, onun payı artmaya devam etsin fon içerisinde. Mesela bir yıl sonra, 2 yıl sonra yapabilirsin bunu tarzı bir anlayış da var arkadaşlar. Ben kendim şu zamana kadar ki tecrübelerimden istinaden yola çıkarak bu görüşe katılıyorum, ikinci görüşe. İyi performans gösterenler, onun bir sebebi var. Yani bir böyle havadan gelmiyor performans. Yatırımcılar giriyor, yatırımcılar bir şey gördükleri için giriyorlar ve o şey devam ettikçe de o şirket büyümeye devam ediyor. Yani şu an S&P 500 en büyük şirketlerine bakın. Mesela Microsoft. Yani 3 trilyon dolarlık şirket oldu. Dünya devi. Hala da %20 cirosunu arttırıyor, onu %10 arttırıyor, bunu arttırıyor. Yani devasa bir şekilde büyümeye devam ediyor bu şirketler. İşte onlardaki payınızı azaltmadan siz o büyümeden daha da çok faydalanıyorsunuz. Şimdi bu dediğim gibi burada iki taraf farklı düşünebilir. Kimisi ben kar alıyorum der. İşte düşük performans gösterenlerdeki payımı arttırıyorum der ki yani ileride onlar da daha iyi performans gösterirse onlardan da faydalanmak için böyle düşünebilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar iki farklı görüş bu. Şimdi geri dönecek olursak bu temettü şirketlerindeki kaliteye. Şimdi burada puanlamada arkadaşlar şey çok güzel göstermiş bunu. Baktığınızda işte 3M şirketi var mesela MMM kodunda. Mesela %6'lık bir temettü şeyi var, verimi var. Ondan sonra devam ediyor. O var, Realty Income Corporation. Bu bir gayrimenkul yatırım ortaklığı %5.74 oranında. Bu tarz arkadaşlar böyle çeşit çeşit baktığınızda ama böyle %4, %5 civarında diyebilir. Daha doğrusu %3, %4 demek daha doğru olur ortalamaya vurduğunuzda. Bunun yanında daha düşük ödeyenler de işte %2.3 gibi ödeyen şirketler de var. Böyle bir denge sağlanmış arkadaşlar. Şeye de baktığımızda tekrar çok yüksek puan alan şirketlere baktığımızda %15.4'lük bir ağırlık oluşturuyor arkadaşlar. Bu şeyin içerisinde, fonun içerisinde. Dediğim gibi 13 farklı kriter var. Burada mesela detaylıca anlatmış. 0 ile 100 arasında puan veriyor.
Şimdi %15'i en yüksek seviyede puan almış. Ondan sonra %46'lık safe diyor. Yani güvenli diyor. Bu sürdürülebilir tarzı diyor. Onun haricinde %22 ve %15'lik, yani toplamda şöyle baktığınızda %30'luk 40'lık bir şey de okey. Tamamen böyle ortalama. Bir de pek de güvenli olmayan da %15'lik bir kısım var arkadaşlar. Yani baktığınız zaman açıkçası ben de pek şey gelmedi yani. Pek ne diyeyim, ikna olmadım diyebilirim. Burada da yine biraz önceki bahsettiğim gibi yıllık ortalama büyümelerden bahsediyor arkadaşlar. En fazla 20-25 şirketi gösteriyor şu an. 35 şirket gösteriyormuş. Baktığınızda dediğim gibi biraz önceki hani çok güzel arttıranlar da var. Onun haricinde çok düşük kalanlar da var arttırma, temettü büyütme oranı değil. Şimdi bu kadar laf anlattıktan sonra, bunları böyle detaylı inceledikten sonra gelin bir de performansına bakalım. Şimdi bu NOBL ETF'ini arkadaşlar ben gittim S&P 500'de yine işte bir temettü fonu olan SCYD ile sonra bir başka temettü büyüme fonu olan ETF'i olan DIGRO ile bir de en sonda arkadaşlar opsiyon satarak temettü verimini arttırmaya çalışan DIVO ile kıyasladım. NOBL çok eski bir ETF olduğu için o diğer ETF'lerde karşılaştığımız yani çok yeni olma gibi bir durum yok. O yüzden 5 yıllık geçmişine bakabiliyoruz hepsinin. Ve toplam dönüşlere bakıyorum arkadaşlar. Total return'e, yani fiyat dönüşüne bakmıyorum. Bunlardan bazıları temettü odaklı olduğu için o temettüleri de dönüşe dahil etmek daha mantıklı oluyor. Şimdi baktığınızda arkadaşlar NOBL bunların arasında en kötü performans göstereni. Sadece son zamanda değil, hani uzun bir zamandır, yaklaşık olarak şöyle 2022'den sonra 2 yıldır kötü bir performans gösteriyor. Hatta ondan öncesinde de 2021-2022 aralığında da kısacası en düşük performans gösterenlerden biriymiş bu. En iyilere baktığımızda S&P 500 son dönemdeki o rally'den faydalanarak yine zirveye çıktığını görüyoruz. Onun haricinde de arkadaşlar SCYD, DIGRO ve DIVO'nun da hemen hemen kafa kafaya getirdiğini görüyoruz. Yani çok daha güzel alternatifler var temettü yatırımı yapmak isteyenler için. Temettü arttırmak demek kulağa hoş geliyor. 25 yıldır arttırmak o da gayet hoş geliyor. Fakat artış %1 bile olsa bu da bir artış sayılıyor arkadaşlar. O yüzden daha böyle agresif arttıran şirketler, sık sık bahsediyorum ben videolarımda. O tarzda şeylere yönelmek, o tarzda şirketleri bulunduran ETF'lere yönelmek daha mantıklı olabilir arkadaşlar. Günün sonuna baktığımızda ben açıkçası portföyümde bulundurmayı düşünmüyorum bu NOBL ETF'ini. Tabii ki bu benim kendi görüşüm. Tercih ve takdir sizin diyorum. Gördüğünüz gibi son 5 yıl içerisinde en kötü performans getirenlerden biri. Sadece hani son 5 yıla bakmak da şey değil. Sadece son 5 yılda değil. Geri kalan zamanlarda da aslında baktığınızda şu grafiğe diğerlerinden daha aşağıda görünen bir ETF diyebiliriz arkadaşlar. Buraya kadar izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Bir beğen tuşuna tıklarsanız çok mutlu olurum. Görüşlerinizi yorum olarak belirtin. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum yorumlara. Vaktim oldukça. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.